Bu turnuva arkadaşlar ee, tam altı milyon dolar ödülü ve otuz Kasım'da Doğu ve Batı bölümleriyle ayrılan e, P M C G Ligi'nde başlayacak. yirmi dört Aralık'a kadar devam edecek. Şampiyonun belirlediği finalde yirmi bir yirmi üç Ocak e, iki bin yirmi iki tarihleri arasında yapılacak arkadaşlar. Haberiniz olsun. <clears throat> Ve sona finale de on altı takım kalacak. Doğu Ligi'nden dokuz takım, Batı Ligi'nden altı takım özel bir davetle P M C finallerine katılacak. Haberiniz olsun. Haberiniz olsun. Sonra finale yayın yeni başladı ama inşallah söylediğim şeyler size gelmiştir. Biraz geç başlamıştı. Ha. Aynen. Şimdi takımları gösterelim arkadaşlar. Ben biraz şöyle geriden başlatayım. Hoş geldiniz hepiniz. Söylediğim her şeyi duydunuz mu? İnşallah duymuşsunuzdur arkadaşlar. Ben sizin için baştan sunayım çünkü bir tık teknik aksaklık oldu yayın konusunda. Ben baştan e, yayını yeni başladı varsayıyorum. Kusura bakmayın, baştan bir gireyim. Eee Arkadaşlar P U B G Mobile Dünya Şampiyonası'nın kura çekimlerindeyiz iki bin yirmi bir. Bu P U B G Mobile Espor programının yaptığı en büyük organizasyon ve altı milyon dolar ödül havuzlu bir şey bu. altı milyon dolar, dolar kaç T L lan? Anladınız mı? Ee, arkadaşlar turnuvada altı tane Türk takımı yer alıyor. Bunlar Beşiktaş Espor, Supermassive Blaze, Papara Supermassive Blaze, bin dokuz yüz yedi Fenerbahçe, Next Rüya Gaming, Futbolist, daha saymadım, onları da sayayım hemen. Ee, tüm hatta genel olarak sayayım yabancı takımlarla birlikte. Alpha yedi, Atoni Sports, Blue Chap'tan, Black Dragons, Beşiktaş Esports, Eastern Stars, bin dokuz yüz yedi Fenerbahçe Esports, Furious Gaming, Futbolist, Ghost Gaming, Mad Bulls, Na- Navi, Next Year Gaming, Knights, Rise Esports, S iki G Esports, Papara Supermassive Blaze, Team Queso, Unicorns of Love, Exit arkadaşlar. Bu ta- katılan takımlar, haberiniz olsun. Şimdi hepiniz hoş geldiniz. Öncelikle kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yani bu kanal da bizim sayılır. Bir like atıp abone olursanız sevinirim. Bugün bunların kura çekimini yapacağız arkadaşlar. E, bu batı kısmı yirmi takım, bir de e, doğu kısmı var yirmi takım. Toplamda kırk takım. Fakat e, biz şu an batı kısmının çekiş, e, kura çekişini yapıyoruz. Türkiye'de zaten batı kısmında toplamda kırk takım arkadaşlar. Haberiniz olsun. İkisi de ayrı ligde yapacak. En sonda finale kalan on altı takım. Doğu liginden dokuz takım, Batı liginden de altı takım özel davetli bir P M C G biletiyle finalde kapışacaklar. Haberiniz olsun. Toplamda altı milyon dolarlık bir ödül havuzu içerisinde. Şimdi gel gelelim kura çekimine arkadaşlar. Gel gelelim kura çekimine, neler var.
Hemen şöyle size ekran vereceğim. Kura çekimini biz de izleyelim. Şöyle. Ee, bir saniye. Hop şöyle yaptık. Arkadaşlar takımları görüyorsunuz. Zaten takımları size tanıttım tek tek. Alt yazıyı kapatalım. Takımlar burada. Biraz aksaklık olduğundan dolayı yayını ben geriden izleyeceğim. Haberiniz olsun. Şimdi bunlar beş grup halinde olacak arkadaşlar. Ee, dörder takımlı beş grup halinde toplamda yirmi takım olacaklar. Bakalım kurada kim hangi gruba çıkacak? Birlikte savaşacaklar çünkü çok yani heyecanlı ve P U B G Mobile'de yapılan e-sporda çok büyük, en büyük organizasyon yani altı milyon dolar. Hesap edin artık o kadarını siz. Haberiniz olsun. Şimdi ben biraz geriden geldim, şöyle ilerleteyim. Gruplar zaten bu şekilde arkadaşlar. Grup A, Grup B, Grup C, Grup D diye gidecek. Ee, her grupta dört takım var zaten. A bir, A iki, A üç orada zaten sıralanacak ve e, burada kurallar çekildiğinde yerlerine oturacak takımlar, haberiniz olsun. Eksik söylemediğim bir şey varsa da hemen size söyleyeyim arkadaşlar. Eksik söylemediğim bir şey yok. Sadece tarihleri baştan bir söyleyeyim. Yayında aksaklık olmuştu. Ee, tarihleri baştan söyleyeyim hemen. Tarihler kısmında da arkadaşlar e, otuz Kasım'da Doğu ve Batı bölümleriyle ayrılan P M C G iki bin yirmi ligine başlayacak. yirmi dört Aralık'a kadar devam edecek. Şampiyonun belirlendiği P M C G e, büyük finalleri de P M G C büyük finalleri de yirmi bir yirmi üç Ocak iki bin tarihleri arasında yapılacak. Haberiniz olsun. Şimdi formatı zaten gösteriyor. otuz e, bu tarihler arasında yapılan maçtan top on altı lig finaline gidecek. E, yirmi iki yirmi dört. Burada onları gösteriyor. Ben biraz <laughs> geriden gittiğim için. İşte otuz on dokuzda yapılan şeyde kalan top on altı burada yirmi iki yirmi dört Aralık dediğim gibi bu tarihlerde gidecek. Ardından biraz geride kaldığım için biraz bir tık sıkıntı yaşayabiliyoruz. Ödül havuzu altı milyon dolar. İşte bu kısım çok büyük arkadaşlar. Böyle büyük bir ee, şey düşünün. Ödül düşünün, altı milyon dolar. P U B G Mobile Espor programının en büyük organizasyonu zaten bu dünya şampiyonası. Ee, birinciye on beş puan, ikinciye on iki puan geçti. Ha, çekimler başladı.
That cup there, and you need a whole more cups of like that to fit all that six million dollars in.
Çekimler başladı. Ben biraz ses vereyim. Şöyle çekimlere.
But we have Rosa No here, Jason.
Şuradan da sesini açayım.
Yeah, P U B G Mobile Global Esports Manager. Great to see her involved with this and start to do our group draw.
Açtım.
As our first draw will come through, and it's gonna be the Pittsburgh Knights hailing from Americas.
Grup birdeki ilk takım Knights arkadaşlar. Grup birdeki ilk takım Knights.
I mean, this team's had some ups and downs throughout the years, but it feels like they're really on the up.
Bakalım Knights'ın grubuna hangi takım düşecek? Bakalım Nice'ın grubuna hangi takım düşecek? Bir daha döndürdü ablamız. Abi Nice'ın grubuna Futbolist düştü. Grup B bir. Grup B bir. Yok, o A bir miydi? He, A bir. İlk sıra sıra gidiyor arkadaşlar. Sıra sıra bu grup B bir. Nice'ın takımına düşmedi. Sıra sıra gidiyor. Şimdi grup C biri çekecek. Grup C birde Alpha yedi arkadaşlar. Ardından grup A iki, grup e, B iki diye gidecek. Yani bunlar şu an grupların elebaşları. Ardından grupların içini dolduracağız. Alpha yedi. Abi grup D birin ilk üyesi de Ghost Gaming. Ghost Gaming. Abi yani çok büyük bir turnuva. Dünya şampiyonası diyorsunuz. Ve ve diğer grubumuzdaki grup E birdeki Aton eSport arkadaşlar. Ne oldu? A, B, C, D, E. beş çekildi. Şimdi sıra onların altlarını dolduracağız. Şimdi grup A iki gelecek arkadaşlar. Yani ilk grubun A, B, C, D, E ilk üyeleri Knights, Futbolist, Alpha yedi, Ghost ve Aton. Bunlar şimdi bunların altları dolacak arkadaşlar. Bakalım kimler hangi gruba düştü. Oo. Grup A iki Blue Captain arkadaşlar. Yani Knight'ın aynı grubunda olan kişi Blue Captain. Sıra grup B iki çekiliyor. Bakalım e, Futbolist'in grubuna kim geliyor? Bizim Türkiye takımımız. Hemen şöyle. Grup B iki Furious Gaming geldi arkadaşlar. Grup B ikiye Futbolist'in altına Furious e, Gaming geldi. Diğeri çekiliyor. Grup C iki çekiliyor bu sefer. Grup C iki Black Dragons arkadaşlar. Black Dragons. Yani ee, bu arada kanala like attınız mı arkadaşlar? Hoş geldiniz hepiniz. Black Dragons. Ablamız tekrardan çevirdi. Açtı kutumuzu. Ne geldi? Abi Grup D iki Team Queso geldi arkadaşlar. Grup D iki Team Queso geldi. Ben Türk takımlarına merak ediyorum. Kimlerle kapışacaklar? Acaba Türk takımları aynı gruba denk gelecek mi? Onu da çok merak ediyorum. Acaba düşünsene her biri farklı bir şeye geliyor.
Grup E ikiye de Papara, Supermassive Blaze geldi arkadaşlar. Evet, şimdi tekrardan göreceğiz ekranda sonuçları. Gruplar kaçar kişi olmuş. Abi grup A nice. E, Futbolistin altına Furious Gaming geldi. E yedinin altına Black Dragon. Ghost'un altına Team Queso, Supermassive ile Atom zaten bu. Şimdi baştan diğer altları doldurmaya geçiyoruz. S iki G geldi grup A üçe. Grup A üçe S iki G geldi arkadaşlar. S iki G E-Sport. Güzel, fena değil. Aynen. Aynen. Bu arada chat'i de okuyayım arkadaşlar. Hadi bakayım. Grup B üçe ne geldi? Eastern Stars geldi. Futbolistin olduğu gruba. Geliyor da geliyor. Maşallah. Tekrardan çevirdi. Bakalım bu sefer hangi takım? Mad Bulls geldi grup C üçe. Hadi bakayım. Mad Bulls. Bulls. Mad Bulls. Tekrardan ablamız kurayı çeviriyor. Açtı kapağı. Hangi takım? F B. Arkadaşlar grup D üçe bin dokuz yüz yedi Fenerbahçe eSports geliyor. Bakalım grup E üçe ne gelecek? Ondan sonra tekrar göreceğiz gruplarda ne var ne yok. Ben sizin için yayın e, kısa olacak ama normalde ben durdurup durdurup da e, göstereyim. Bu arada Beşiktaş e-Sport da grup E üçe geldi. Şu an takımlar dağılıyor. Hiç Türk, iki tane Türk takım aynı grupta değil. Bak bayağı heyecanlı. Abi gruplar şu şekilde. Hemen ben şuradan bir şey yapacağım. Hemen şuradan bir e, grup A'da buraları ben durdurup söyleyeyim, hızlı geçiyorum çünkü. E, S iki G var Türk takımlarından. Grup B'de Futbolist var. Alpha yedi Grup C'de Black Dragons, e, Ghost Gaming Team Quest, bin dokuz yüz yedi Fenerbahçe Esports Grup D'de ve Beşiktaş Esport Grup E'de. Arkadaşlar e, bu durumda tüm Türk takımları bütün gruplara dağılıyor böyle. Allah Allah. Bakalım sırada ne gelecek. Aynen Supermassive'le e, aynı. Bir tek o var. X Z geldi arkadaşlar grup A dörde. Grup A dörde X Z geldi. Bakalım grup B dörde ne gelecek?
Hadi bakayım. Hadi bakayım. Next Rüya Gaming Grup B dörde geldi. Futbolistin olduğu yere. Tekrardan çeviriyor ablamız. Grup C dörde Unicorns of Love geldi. Ne güzel isimleri varmış. Unicorns of Love. Hayda demiş. <laughs> Futnere oy yazmış. Navi. Bakalım Navi. Ee, Grup D dört Navi. Navi bayağı iyi oynayan bir takım. Rise. Grup E dörde Rise Esports. Şimdi bakalım gruplar tekrardan karşımıza çıkacak. Şöyle bir göz atalım. Abi Grup A'da ee, Exit var, Knights var, e, Futbolist B'de, Next Rüya B'de, e, Furious, Alpha yedi C'de. Böyle iki Türk takımının aynı düştüğü nere var? E, burada Supermassive Blaze, Beşiktaş Esport var. Fenerbahçe ile Navi aynı gruba düşmüş. E, Team Grasso Ghost, Next Rüya, Futbolist aynı gruba düşmüş. Bu şekilde. Şimdi kuramız çekildi arkadaşlar. beş takım, dörder grup, yirmi takım. Şey, yirmi takım, beş grup, dörder takımlı bölünme. Yani matematikte sıkıntı varsa affola arkadaşlar. Affola. Son bir kez şöyle bakın gruba. S S alacak olan varsa alsın, fanlar varsa alsın. Navi dışında ee, burada işte gruplara bölündüğü şekilde Futbolist'tir, Alpha yedi'dir, Ghost'tur. Ha, güzel bir dağılım oldu. Şimdi bu dağılımda hepsi kapışmalı geçer abi. Bak hepsinde güzel takımlar var. Baksana. Yani bütün takımlar güzel buradaki zaten de. Yani hep böyle güçleri böyle sağlam olan takımlar birbirine denk geldi. Allah yar ve yardımcılar olsun diyelim. Ee, kura çekimimiz bu kadardı. Ben gene e, sizlere hemen şöyle şey yapayım. Ay bak şuradan da şunu açayım bir saniye arkadaşlar. Hop. Böyle daha elit, daha güzel oldu. Bu turnuva nedir? P U B G Mobile Dünya Şampiyonası iki bin yirmi bir arkadaşlar. Ee, P M G C. altı tane Türk takımı yer alıyor. Toplamda altı milyon dolar ödül havuzlu arkadaşlar. P U B G Mobile e-spor programının organizasyonunun yani en büyük şeyi. P U B G Mobile Dünya Şampiyonası iki bin yirmi bir. Arkadaşlar otuz Kasım'da Doğu ve Batı olarak bölünüyor. Yani yirmi tane Doğu takımı, yirmi tane Batı takımı. Bu çektiğimiz Batı takımının kurallarıydı. Batı takımlarının kurallarıydı.
Ee, onlar çekildi. otuz Kasım'da başlıyor. yirmi dört Aralık'a kadar devam ediyor ve şampiyonun belirlendiği P M G C finalleri de yirmi bir yirmi üç Ocak arası yapılacak. Haberiniz olsun. İki ayrı lig zaten. Yani bu kadardı. Kura çekimimiz böyleydi arkadaşlar. Yani bu arada e, finali de on altı P M G C takımı kapışacak. En iyi dokuz takım doğudan, altı takım da batıdan alınacak. Yani buradan altı takım alınacak. Yani burada altı tane takım seçilecek en iyilerden. Onlar finalde karşılaşacak ve bu finalde ne zaman derseniz arkadaşlar yirmi bir yirmi üç Ocak iki bin yirmi iki tarihlerinde. Haberiniz olsun. altı milyon dolar ödüllü zaten. Kuramız bu şekilde arkadaşlar. O zaman seviliyorsunuz. Görüşmek üzere. Maçları takipte kalın. Çok heyecanlı maçlar olacak ve Türk takımları olunca daha da böyle içten şey olası geliyor adamın yani. Haberiniz olsun. Görüşmek üzere. Yayınımız bu kadardı. Hoşça kalın. Türkiye olsa bir Türkiye açığa çıkardım da Türkiye yok ya. Bu arada kanalımıza abone olup like atmayı da unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın.